Where'd you find this?
I can pull up in that two though. My feet fly kicks, I no judo.
Çıldırıyorum, matkap.
Zirvedeyim, sesim duyulmuyor.
Hepinize yeniden merhabalar değerli dostlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle yepyeni bir araç tanıtım videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ve aracımız Audi R S üç. Seko'cum hoş geldin kardeşim.
Başladım kanki.
Nasılsın kanki?
İyi sen.
İyilik. Arkadaşlar e, bu videoya bayağı bir like istiyorum. Çünkü çok fazla uğraşıyoruz. Çok fazla sıkıntılar çıkıyor. Elimizden gelince sizlere kaliteli videolar sunmaya çalışıyoruz. O yüzden bize bir like'ı ve abone olmayı çok görmeyin. Hepinizi seviyoruz. Bay bay falan. <laughs>
Biz yani araba bulma zamanını bıraktık video çekmek için.
Aynen.
Ee, trailer'ı zaten bir şey uğraşmıyoruz çok da. Render'ı filan yani unuttuk biz. Çekecek server'ı unuttuk.
Ebemiziz.
Önemli olan şu an yani her videoda illa bir oda baskını yiyeceğiz.
Aynen.
Doğruya doğru bu videoyu kaçıncı çekişimiz?
üç.
üç. Bu üçüncü oluyor.
üç kere on. Yarım saat.
<laughs> Aynen öyle. Tam bitirdik, bitireceğiz böyle. Bir de videoda öyle güzel kareler var ki yani işte yanlama olsun, işte şu olsun, bu olsun, sohbet olsun filan. Şu an şu yaptığımız yapmacık geliyor yani bize.
Aynen.
Yani öyle.
Aracı şöyle gösterelim o zaman Seko'cum. O şeyleri geçelim, vaatleri.
Göster.
Ee, arkadaşlar aracın şu üst ön ledi çalışıyor. Ee, park lambası olarak bunu yapmışlar. Bu çalışıyor. Araç da şuradan belirtelim. L R Works'te bulduk. Ee, Mark L A diye bir yapımcı e, bu aracı tasarlamış Audi'yi. Çok güzel olmuş. Ee, bakın bunu artık söylemekten sıkıldım Seko. Şu e, benden sürücünün yamasını istemeyin arkadaşlar. E G altı tanıtım videosunda aracın e, videosu şey e, konuşamadım. E, sürücünün yamasının linki aşağısında açıklama kısmında var. E, kanalımdaki E G altı videosunda. Oradan girip alabilirsiniz. Araç F X üzerine yapılmış arkadaşlar. E, gayet güzel olmuş. Lazy'siydi, şuydu buydu, her şeyi yapmışlar. Her şey çalışıyor. Seko kanki bir frenlere bassana.
Bastım.
Şu bakın, bırak. Bas. Bakın sinyaller geriye tak kanki. Bakın geri lambası çalışıyor. Ondan sonra ön farları bir tane aç kapa kanki. Bakın her şey çalışıyor arkadaşlar. Ee, birazdan da zaten göstergeleri göstereceğim. Yavaş.
Arabanın kornası bile var, kornası. <laughs>
<laughs> Seko kanki şimdi kıh diye ona bir yapsana.
Dur.
<laughs> Yok yok.
Dur.
<laughs> Sese bak.
<laughs> Arabanın kornası bile var.
Ya her şeyi full arkadaşlar. O zaman Seko geze geze muhabbetimizi yapa yapa araççı tanıtalım kanki.
Kesicimiz de var.
Aynen. Kesicimiz de var.
Yazılımlı.
Lazy'si de var arkadaşlar. Şöyle gösterelim size.
Kanka ben hiç kasisten geçmeyeyim.
Aynen.
Yani yazık arabamıza. Şuradan hemen atalım kendimizi şu tarafa. Çarpma da kanka, yasaklı bölgeye girmek.
Aynen.
Sonra kanka yapıştıralım.
Ya Ares baba ya.
Aynen öyle. Az yavaş gel de şu viraja bir tatlı yanlama yapayım sana. Sana özel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Ne kadar yavaşlayayım lan.
Yavaş.
<laughs> Tamam hadi yavaşla, durdum ya hadi.
Öyle birinci viteste yapacağım. <laughs> Gel gel gel. Yani dayı. Neyse.
Bakın oda baskınını geçtik artık, sebzeci dayı bile bize baskın yapıyor.
Yani bu kadar. R S üç diyorsun.
Onlar sıkıntı değil Seko zaten, e, arkadaki fon müziğinden duyulmaz onlar da.
Aynen. Yani ben böyle hareketler yemiyoruz. Quadro falan <laughs> diyormuşum şimdi.
Araç Audi R S paket, normalde Quattro oluyor ama aracın F X O'ya yapılmış.
Hadi Seko ya. Çimenlere çıkma.
Oy.
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Lag girdi lan bir an sana.
Aynen. Şu an sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
Eminsin.
Yok yok değil. Yok yok değil ne? <laughs>
Yok <laughs> ben onu aklıma takıldı. <laughs> Yok yok değil ne anasını satayım.
Oğlum var artık konuşa konuşa beynim yandı. Yarım saat boyunca video çekmeye çalıştık ama. Evet, geri geri gitmeye çalışabilen Seko. Artık konuşamıyorum o derece, düşünün.
İşte bir yenileyim kanka arabayı, çok şey.
Aracımızda difüzör var. Size buradan bir balgam atayım mı? Hazır olun, korkmayın. Eh.
Geçeceğim diye çimene girdim.
Oğlum spin yedireceğim, niye yedin?
Ya ben ölüyorum ya. Görüşürüz, bay bay.
Gene öldüm la. Oha. Oha. <laughs> İkili combo.
Ya ama ben şeyi Mahmut sen çektiğin videoları sildin mi?
Büyük kurt. Evet.
Geri dönüşüm kutusu da vardır inşallah. O benim Audi uçtuğum yer.
Var.
İnşallah o Audi'de uçtuğum yeri bulabiliriz.
Aynen. <laughs> Var var. Orayı ben videoya koyarım.
Tamam. Oraya koyar. Bana da at orayı. Mahmut. Ver bakayım inceden yan.
Bekle.
Helal. Ciğerini söktün arabanın.
Bekle dur. Şurada bir sıfır çizeceğim, dur. İzle. Yavaş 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 am.
İşte bırakayım arabayı da. Çiz bakayım.
Yerse gazı.
Ha gaz yer. Şeyi sonuna turbo şeyine. Basılı tut biraz.
Dönemiyorum.
<laughs> Neyse gel göbeğe gideriz en kötü.
<laughs> Tamamdır, yenileyeceğim. Arkadaşlar bu arada diyorsunuz ki canlı yayın aç falan filan da e, ben canlı yayın açsam da zaten yorumları okuyamadığım için e, telefonum bozuldu. Onu halletmeye çalışıyorum. E, onu da halledince zaten canlı yayınlara başlayacağım. Hiçbir sıkıntı çıkmazsa inşallah.
Mahmut drag atak mı?
Atak.
<laughs>
Ağzından çıkarayım da rahat konuş.
Videoyu bitirdim. Vay tamam ya. Sıçtım ağzına. <laughs>
Tamam gel hadi şuradan drag atak kavşağı, oradan da otele.
Tamam.
Nereye gidiyorsan ama. Hacı benim var ya bu arabalarda en sevdiğim, bak yakışan arabalarda en sevdiğim olay bu direksiyonun alttan kesik olması.
İşte bir de Audi'lere özel o ya.
Aynen, bir de golflerde var ya.
Golf, Golf candır gerisi John.
Aynen. M K yedi.
M K dokuz.
Oha. <laughs>
<laughs>
Evet, atıyorum V T I farkını. Geldi mi sende?
Geldi. Mama ben troll ya. Yanlış vites iki atmışım.
Devam devam.
Neyse bir şey olmaz.
Hadi gaz kestim. Tamam bastım.
Az kes ya.
Kestim, basıyorum şu an. Maşallah kardeşim. Helal, süper, devam.
Yavaş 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 yavaş.
Yanlarız ama hayırdır. Araba stop etti. <laughs>
Mama.
Stop etti.
İstemedi. Kafalara bak abi.
Bariyer. Öldü.
İlk ben mi yanlayayım?
Hadi dön bakalım.
Den.
Dönebilirsek.
Geçen bir tane salak Jetta önümüzde el freni çekti. Araba yemedi gazı. Arkadan vuruyorduk ama. Tamam yeter kanka. Oradan soldan devam et.
Dur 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 dur. Bak burayı al. Nereden gideyim? Dur dur bekle bir tur daha.
Dümdüz. Dümdüz. La dümdüz.
Daha.
Lastik kalmadı am. Tamam hadi.
Hadi gel.
Soldan devam et. Beni çekiyor musun?
Çekmiyorum şu an. Senin kameraya geçtim, kendim sürmeye çalışıyorum ileride.
Çekiyor musun?
Çekiyorum. Ne güzel dönmüşüm lan.
Ustan kim tabi?
Sırtele Memo.
Ustam zırdeli Memoş.
<laughs> E beni şey yaptı seni.
<laughs> Video sonu vefat etti. <laughs>
Gel hadi.
Hayır, benim de lastiğim bitecek. Bana ne?
Bana ne? Vallahi çekmiyorum ki şu an.
İbne.
Aa, he.
Hadi otele sür.
Bir otel değil, sana gel şuradan bir tur atalım.
Otele sür.
Ya bana ne?
Kanki.
Ya bana ne ya? Bari yavaşla şurada da yanlayayım.
Burada mı yanlış?
İleride. Bak. Hop. Genç zınk yapacak.
Aa. <laughs> Hop geç zık. Benim oradaki gülüş efso.
Diye.
<laughs> Sıçıyor gibi.
Hadi ma. Ben korkuyorum şu an biri daha trolleyecek diye <laughs> direkt gidip içerim hadi.
<laughs> Direkt git git. Nusret'e çıkmıyoruz değil mi?
Yok yok, ben direkt arabayı atacağım olduğu yerde gaz. Hatta dur. Şöyle bir hareket yapayım. Araba nasıl durursa artık. Ma. Arabam böyle durdu kanka, gel. Senin nasıl?
Lan yasak bölgeye gidiyoruz. <laughs>
Aynen. Eller oyna sevenler dinle. Tamam.
Evet, şöyle bir dönüş açısı alıyoruz.
Kanka şey yapsın hani hızlı bitir işte, videoyu başlayıp bitirmek.
Ne? Ne?
Videoyu hani hızlı bit başlatıp hızlı bitirsene.
Ha. Evet arkadaşlar. Oğlum yapamam dur. <laughs>
<laughs> Yap yap yap.
Evet değerli dostlar, bizi izlediğiniz kattığınız için çok teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Kanala abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Aracın linkini açıklama kısmına bırakırım, oradan alırsınız. Görmeyen arkadaşlar için de yoruma sabitliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ee, iş, reklam, sponsorluk için aşağıda Gmail adresi mevcut. Oradan bana e-mail, e-posta her boku yollayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra da neydi? Ne diyordum? Ben ne diyordum?
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. <laughs>